Ben senin Görkem'le dün şurada bir konuşmanı gördüm, tamam mı? Böyle sohbet ediyordunuz normal. Böyle bir şey olduk. Gizem böyle bir hani Gizem'in o halleri var ya.
Hayır, ben
Dur bir ya.
Beğeniyorsun işte,
Hayır.
Olabilir.
inkar
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hayır, beğen.
etme.
Yakışıklı çocuk Görkem.
Evet, yakışıklı.
Beğenebilirsin. Aynen sen de güzel bir kızsın ya.
Evet.
Sonra böyle yaptı Gizem. <clears throat> Gizem böyle bir kırılıyordu, tamam mı? Dedim ki acaba mı?
Ama Aynur'a bunu yapmak istemiyorum.
Aşkım Aynur'a bir şey yapmayacaksın. Pardon da yani.
Buse Berke ile görüşmeyi bitirdi. Aynur sonra Berke ile görüşmeye başladı ve onlar kadın dayanışması yaptılar. Aşkım burada kimse kimsenin nikahlı kocası değil.
Evet. Evet.
Eğer beğendiysen bir
Evet.
Ama şimdi Berke'den sonra da Görkem'e yönelmek istemedim ki.
sohbet. Gizem.
Yöneleceğim kimse yok. Hepsi de arkadaşı.
Aşkım.
Berke'nin maşallah.
Aşkım bir şey ya olabilir.
Bir Görkem arkadaşı, farkında mısın?
Ben de iki kişiyle tanıştım bu zamana kadar. Murat'tan 2-3 gün sonra Mert'le o keşke olsaydım deyip Mert'e yöneldim. Bir Görkem'le bir sohbet et. Dersin ki Aynur ben Görkem'in sohbetini beğendim. Eğer sizin ilişkiniz bittiyse.
Hayır, öyle bir ilişki değil şu an Görkem'le. Sadece arkadaşça yanlış anlaşılmadan konuşmak istiyorum.
İlişki yok bu. Aşkım. Takma, biz senin yanındayız ya.
Evet biz arkandayız.
Kimse kimsenin...
Hiç kimsenin de tepkisinden korkma.
Ayrıca bu evde 7 erkek boşta, 7 kadın da boşta.
Boşta.
Kusura bakmasın, hatta 7 de değil, siz de bitirdiniz.
Evet.
8-8 artık.
Evet.
Daha ne olsun, herkes herkese enişte
Her şey yeniden başlıyor.
Mesela
Kartlar yeniden dağıtılıyor.
derse yani.
Mert'i sohbet için çağırsaydım alınır mıydı? Doğruyu söyle.
Hayır.
O zaman onun hiç, sen en yakın arkadaşım olarak alınmıyorsan onun
Aşkım ben de artık.
Onun hiç alınmaması lazım.
hiç alınmaması gerekiyor. Evet.
Evet.
Aşkım yanlış anlama ama.
Bir de bu konuları konuşmak istiyorum. Bak çok fazla sosyal medyada da bizim yaşadığımız olayları çok benzetiyorlar Görkem'le.
Evet gördüm yorumlarda.
O yüzden hani bu konuları konuşmak istiyorum onunla.
Şu an onunla sohbet etmek senin hoşuna gidiyor.
Üzgün görüyorum onu da.
Ben anladım.
Ya ama senden bir şey rica ediyorum.
Çünkü acım aynı. Acımız aynı.
Çocuğa girip de ya yanlış anlama, yanlış anlaşılacak bir konuşma için geldim deme.
Bu açıklamaları yapma. Sohbet etmek istedim de.
Anladın mı? Sohbet etmek istiyorum de ya. Seninle muhatap olmak istiyorum, konuşmak istiyorum de.
Soğuk.
Gizem, bence Berke'yi çağır ama sen bilirsin. Yani ne yapmak istediğine bağlı.
Berke'yi mi?
Evet.
Hayır canım, ne münasebet. Görkem'i çağırmak istiyorum. Hoş geldin.
Hiç beklemiyordum desem.
<laughs> Ben de beklemiyordum kendimden.
Nasılsın?
İyi. Niye beklemiyordun canım? Konuşuyoruz sonuçta.
Yo, Aynur'u hani düşündüm de o yüzden.
Ha, Aynur mu çağırdı diye düşündün. Hala.
Ya
En son şey konuşmuştum da benimle hani tamamen şey oldu falan filan.
Ya ondan o netliği bekliyorum, evet. Konuşamadık hala tam. O yüzden ona ayıp olmasın diye de bir şey diyemiyorum net. Sonuçta benim de hatalarım oldu bu zamanda, biliyorsun. Az çok seninle de konuştuk.
Hı hı. Yok zaten birazcık biz aynı konumda olduğumuz için şu anda çağırabileceğim yani evet.
Evet, dert ortağıyız şu an. Yo, bunu yanlış anlamıyorum. Hani benim için de, yani Aynur için de olmamalı. Yanlış bir durum ortada yok.
Aynen hı hı.
O yüzden böyle yani şipim olsaydı ya da bir tanışma yolunda olsaydık zaten oturacak bir değilim.
Evet. Bir de şey çok fazla konuşamadığımız için bir de şimdi Can'ı düşündüm. Doğru olmaz. Berke'yle zaten konuşmak istemiyorum. O da benimle konuşmak istemiyor. <laughs> Yani burada hoş şeyler olmaz diye onu da hiç katmadım. Sen geldin aklıma. Seninle konuşmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Çok fazla zaten dışarıda da sosyal medyada da yaşadığımız durumu benzetiyorlar. Ben de seninle bu konuyu yani konuşmak, sohbet etmek.
Evet, kötü durumlara benziyoruz.
Evet.
Hoş durumlar yaşamıyoruz.
Nasıl hissediyorsun?
Ya benim hala duygularım var Aynur'a karşı.
Hı hı.
Yani duygular hemen geçmiyor. Bilmiyorum.
Evet. Benim de beynim var hala.
Beynim.
Belki beğeniyorum.
Ya ben beynin bir tık üstündeyim. O yüzden kolay atlatamıyorum. O yüzden böyle fazla tepki veriyorum.
Hı hı. Evet, fark ettim.
Yani bu yüzden birazcık araftayım hala. Ben ne kadar hakaret etsem de o yüzden kaldıramıyorum. Yani ondan şey bekliyorum aslında, özür. Daha içten. Ama bazı şeyler bana da zarar vermeye başladı bu süreçte gerçekten. Ben de kendi görkem olamıyorum artık onun yanında.
Ne yapacaksın?
O yüzden birazcık netlik bekliyorum kendisinden de. Artık
Senden özür dilese okey mi? Barışacak mısın?
yok barışacak değil ama yani kötü de olmamıza gerek yok. Anladın mı?
Arkadaş kalalım diyorsun.
Yani daha çok evet, en azından bir süre verelim. Arkadaşça bir süre geçsin en azından. Çünkü birbirimizi çok yıprattık biz onunla. Az çok gördün. Ben çok sinir krizleri geçirdim.
Senin tabii ki de sen bana söyledin, ona özellikle söylemedim diye. Yani o lafı söylemen kelebekte hiç hoş değil.
Evet, bu konuda özür diledim.
Bir kadın yani sonuçta. Özür dilediysen okey. Yani zaten sana bunu söylemiştim. Tabii ama o ne kadar hazmeder bunu bilemiyorum. Sen de ne kadar hazmedersin bilemiyorum. Ben hazmedemedim. Belki de bazı şeyler hazmedemedi.
Ben kişisel olarak kimseye laf etmedim.
Ama ben seninle konuşmakla iletişime girmek hoşuma gidiyor yani. Anlayabildiğini düşünüyorum. Bir de psikoloji okuyorsun ya. Benim de bununla ilgili aldığım eğitim var.
Ya bunun
Böyle psikolojik danışmanlık.
ne eğitim aldın?
İstiyorum. Ben aslında psikoloji yazmıştım.
Çok güzel.
Sonra işletme çıktı. Bir alt bölüm çıktı bana. İşletmeye gittim. Çok istiyordum psikoloji.
O da güzel, o da güzel.
Aynen. Bir tık daha böyle sohbet, muhabbet konusunda bir de işte paylaşılıyor, görüyorum senin ne kadar değer verdin, o bu falan. Yakın geldin bana. Rahatsız oldun mu bilmiyorum ama.
Teşekkür ederim. Yok, rahatsız olacak bir durum yok çünkü yani sen de kötü hissetme kendini bu hocam.
Hı hı.
Çünkü ben Aynur'la ya da başkasıyla birlikte değilim şu an. Sadece hani evde
De tedirgin de çağırdım yani. Allah var. Şu an ben bence çoğu insanı karşıma alarak çağırdım.
Yok, burada karşılanacak bir durum yok. Öyle bir şey olursa bana da söyleyebilirsin, açıklarım. Yani herkes yani yanında şu anlık arkadaş olarak dururum. O konuda hiçbir sıkıntın olmasın. Ben senin niyetini de biliyorum bu arada.
Güzel bir şey bu.
Yani o konuda sıkıntı yok. Hata değil. Yani burada sonuçta arkadaş olarak tanışabiliyoruz. Belli bir süre ben birazcık kafamı dinleme taraftarıyım.
Ne?
Yani bence sen de.
Ben bilmiyorum. Yeni aday gelirse ya da
Tabii beni çağırıp yeni <laughs> aday gelirse demen.
<laughs> şey yani ama senin duyguların bitmemiş sonuçta. Sana şu an istesem de bir şey diyemem.
Tabii yani tabii.
Değil mi? Bana gelip diyorsun ki benim duygularım var diyorsun. Yani.
Evet ama daha yeni oldu. 2 gün, şurada kaç gün geçti.
Ha, zaman mı ver diyorsun bana?
Evet, birazcık bir zaman, hani birazcık bir kafamı toparlayayım. Yani hata yapmayayım. Anladın mı? Hem seni üzmeyeyim, anladın mı? Hem kendimi üzmeyeyim. O yüzden.
Çok güzel taraftan bakıyorsun. <laughs> Konuşma başka yere gitti. İlk başta farklı girip sonrasında böyle <laughs> konuşmak biraz tuhaf oldu.
Burada tek kendim bencil değilim ben hiçbir zaman. Karşımdakini de düşünürüm. O yüzden diyorum.
Evet, bencil olmadığını biliyorum.
Ki ben karşımdan da bunu beklerim. Birazcık ben ne kadar değer veriyorsam öyle bir değer görmek istiyorum.
Bitti herhalde.
Tanışma memnun oldum.
Ben tanışma memnun oldum. <laughs>